Merhaba arkadaşlar, Ören Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için güzel bir model çalışması hazırladım. Görünümü su damlası görünümde, yapımı da oldukça kolay, güzel bir model. Arka kısımda bu şekilde. Modelin ilmek sayısı 10 ve katlarından artı 4 ilmekten oluşuyor. Hemen hazırsanız başlayalım. Modeli orta kalınlıkta ve 3,5 numara şişle ördüm. Hemen başlayalım. Ben şişime ilmeklerimi attım. Ve bir sırada ters örüp ön yüze geldim. Modeli ilk sırada kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. Burası yarım model olacak. Şimdi bakın 3. ilmeği alıyorum. 2 ilmeği çıkartıyorum ve başa getiriyorum. Üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Sonrasında 3. ilmeği yine bu sefer arkadan batıyoruz. İlk önce önden, sonrasında arkadan. Hemen ilmeklerin yönünü değiştiriyorum. Yine 3 ilmek düz örüyorum. 2, 3. Devamında 1, 2, 3, 4 tane ters örüyorum. Tekrar modeli kuracağız. İlk önce önden giriyoruz. İlmekleri çıkartıyorum. Başa getirdim. Düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Sonrasında arkadan alıyorum. Yer değişikliğimi yaptım ve yine düz olarak örüyorum. Yarım model için 3 tane tersim ve kenar ilmeği. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters. 1, 2, 3, 4 düz, tekrar 6 tane ters. 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane düz, kenar ilmeği.
Evet, ön yüze geldik. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyorum. İlmekleri gördüğüm gibi öreceğim. 3 tane ters. Bakın modeldeyim. 6 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6. 4 ters. Tekrar 6 tane düz. 3 tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane tersim, 3 tane düzüm, 6 tane ters, 4 tane düz, 3 tane düz, kenar ilmeği. Evet, geldik ön yüze. Şimdi modelimizi kapatacağız. Kenar ilmeğimi ördüm. Devamında 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Sonrasında bir arttırıyorum. İlk ilmeğin yönünü değiştirerek yanındakiyle birlikte kesim yapıyorum. 3 ters ördüm, arttırdım. Baştaki ilmeğin yönünü değiştirdim, kesim yaptım. 2 tane düz örüyorum. Devamında 2 ilmeği de önden batarak kesiyorum. Bir arttırdım. 4 tane ters. 2, 3, 4. Tekrar modele geldim. Arttırdım. İlmeğin yönünü değiştirdim. Kesim yapıyorum. 2 tane düz. 2 ilmeği de önden batarak kesiyorum. Bir ilmek arttırdım. 3 tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. 3 düzümü ördüm. Tekrar 6 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 düz. Tekrar 6 tane ters. Kenardaki yarım model için 3 düz, kenar ilmeğim. Tekrar ön yüzdeyiz. Modele devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. 3 tane tersimi de ördüm. Bakın, artırdığım ilmeği de düz olarak örüyorum.
Bir arttırdım. Baştaki ilmeğin yönünü değiştirerek 2 tane ilmeği birden kestim. Kalan 2 ilmeği de önden batarak kestim. Bir arttırıyorum. Arttırdığım ilmeği de örüyorum. 4 ters. Tekrar arttırdığım ilmeği de örüyorum. Bir ilmek arttırıyorum. İlmeğin yönünü değiştirerek kesim yapıyorum. Sonrasında kalan 2 ilmeği de önden batarak kesiyorum. Bir arttırdım. Bir düz. 3 tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine gördüğüm gibi örüyorum. 3 tane ters, 3 tane düz, 6 tane ters, 4 tane düz, yine 6 tane ters, 2, 3, 4, 5, 6, 3 tane düz, kenar ilmeği. Evet, bakın modelimi tamamladım. Şimdi kaydıracağız. Yani modelin üstüne ters örgü, ters örgünün üzerine de modeli kuracağız. Hemen başlayalım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu kenarda yarım model olacak hanımlar. Onun için bir ilmek düz örüyorum. Sonrasında arkadan ilmeği arkadan giriyorum. Evet, arkadan batarak ilmeği alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Ve 3 tane düz örüyorum. Devamında 4 tane ters. 2, 3, 4. Sonrasında önden batarak ilmek yerlerini değiştiriyorum. Başta yarım model olduğu için yarım yaptık. Şu an modelin tamamını yapıyoruz. Arkadan batıyorum. Yine düz olarak örüyorum. Tekrar 4 ters, 2, 3, 4. Yarım model. Bu sefer önden batıyorum. İlmeklerin yönünü değiştiriyorum.
Düz olarak örüyorum. Bir tane düz ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ters. 1, 2, 3, 4 tane düz. 6 tane ters. 2, 3, 4, 5, 6, 4 tane düz ve 4 ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, ön yüzdeyim. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyorum. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 4 düz, 4 ters, 6 düz, tekrar 4 ters ve 4 düz. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Evet, geldik ön yüze. Şimdi modelimizi kapatıyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Devamında 1, 2 tane düz ördüm. 2 ilmeği önden batarak kesiyorum. Bir ilmek arttırdım. 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. Bir arttırıyorum. Baştaki ilmeğin yönünü değiştirerek kesiyorum. 2 tane düz ördüm. Yanındaki 2 ilmeği de önden batarak kestim. Bir arttırdım. Yine 1, 2, 3, 4 ters. Bir ilmek arttırdım. Baştaki ilmeğin yönünü değiştirerek kesim yapıyorum. 2 düz, kenar ilmeğim. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Evet, geldik ön yüze. Modele devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeği önden batarak kesiyorum. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. 4 tane ters. 2, 3, 4. Sonrasında bir ilmek düz ördüm. Tekrar arttırıyorum. Baştaki ilmeğin yönü değiştirerek yanındakiyle birlikte kestim. Sıradaki iki ilmeği de önden batarak kestim. Bir arttırdım, bir düz. 4 ters, 2, 3, 4.
Bir ilmek düz, bir arttırdım. Baştaki ilmeğin yönünü değiştirerek yanındakiyle kestim. Bir düz ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4 ters, 2, 3, 4 düz, 6 ters, 2, 3, 4, 5, 6, 4 düz, 2, 3, 4, tekrar 4 ters ve kenar ilmeği. Evet, bakın modelimi tamamladım. Bu kenarlarda yarım damla modeli, ortada modelin tamamı. Tekrar büyük bir parçada göstereyim. Modelim bu şekildeydi hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.